Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim şükür. Su böreği açıyoruz. Sabahın köründe kalktım geldim şehirden köye. Kız kardeşime su böreği açıyoruz. Hem bayrama hem de muhtarlık seçimleri var. Yüksek ihtimal kazanacaklar. Hayırlı olsuna gelen oluyor bizim burada adet. Onlara ikramlık çok gene su böreği yapıyoruz. Bize kaldırılacak bunlar hazırlanıp. Bugün de bu işlerle uğraşıyoruz. Yarın da yüksek ihtimalle baklava yazacağız. Onu da çekerim inşallah. Öyle toplaştık imece usulü kız kardeşim, dayımın gelini o da açıyor hamarat sağ olsun, o da yardıma geldi.
Senin ayağına.
Merhaba de Hayriye.
Senin ayağına göre şey mi?
Merhaba.
Öyle işte. Biz de böyle şimdi yufkalarını açıp seriyoruz, bir taraftan kuruyor hafif böyle.
Motoru niye çözmedin?
Bayağı bir yaptık yani, yapacağız da bir taraftan açmaya devam ediyoruz. Ondan sonra da işte haşlama işlemleri tepsilere dizeceğiz. Bu şekilde. Akşama biraz onu da kızartırız ikramlık inşallah. Böyle dışarıda da kar yağıyor. Bahar geldi diye sevinirken bir kar bir kar nasıl yağıyor lapa lapa Allah. Çok şükür inşallah susuz kalmayacak köyümüz. Böyle bugün de böyle geçiyor bizde. Hepinize hayırlı günler, hayırlı iftarlar arkadaşlar. Görüşürüz.